Evet, şimdi tahtada anlatmadığımız ne var? Evet, Yeniçeri Ocağı'nın savaşlarda yenilmeye devam ettiğini, isyan olaylarının devam ettiğini söyledik. Yeni orduda da devam ettiğini söyledik. Ticarete karışma olayının da 27 Mayıs'tan sonra, 27 Mayıs 1960'tan sonra ordunun ticarete de bulaştığını görüyoruz. Ticarete nasıl bulaştı ordu? OYAK Holding diye bir holding kuruldu. OYAK. Ordu Yardımlaşma Kurumu adı altında. Ama artık bir yardımlaşma kurumunun çok ötesinde bir holding. Sabancı Holding, Koç Holding gibi bir holding, güçlü bir holding. Yani ticarete karışan ordu dünyada bir Türk ordusu, bir de Mısır ordusu. Ordu ticaret yapmaz. Yani ordunun işi dış güvenlik, savunma. Şimdi siyasetle uğraşan bir ordu savaş yapamaz. Çünkü siyaset orduyu kendi içinde böler, kutuplaştırır. Siyasi kavgalar olur. Yani işte İttihat Terakki döneminde ordu siyasete bulaştığı için savaşlarda başarılı olamadı. Evet, şimdi biraz da güncel olaylardan bahsedelim. Şimdi bu Kurban Bayramı'nın 3. günü mü başladıydı işte sokak olayları. Kobani'yi bahane ederek. Tabii onun Kobani resmiyetteki adı Aynel Arap. Aynel Arap. Şimdi o bahane edilerek barbarlık düzeyini de aşan Vahşi olaylar yaşandı. Şu anda sükunet sağlandığı için olayın vehameti göremediğimiz yanları da ortaya çıkmaya başladı. İşte saldırıya uğrayan insanlar konuşmaya başladı ve olayın vehameti, barbarlığı daha da açığa çıktı. İşte o Diyarbakır'da öldürülen çocuğun babası anlatıyor birkaç gündür televizyonlarda. Yani Moğollar bile bu kadar vahşet yapmamıştı, bu kadar. İşte bir kurban eti dağıtan çocuğu kovalıyorlar, 16-17 yaşındaki. Dindar çocuk. Hüdapar'a yakın kabul etmişler demek ki, yani dindar hali belli çocuğun. Çocuğu kovalamışlar, bir apartmana sıkıştırmışlar. Ve bir eve, daireye girmiş. İşte zorla kapıyı kırıp girmişler. Çocuğu bıçaklayıp öldürmüşler. Sonra çocuğu daha canı da çıkmamış, balkondan aşağıya atmışlar. Bununla da yetinmemişler, aşağıya inmişler, arabayla ezmişler çocuğu. Bununla da yetinmemişler, benzin döküp yakmışlar. Bu ne vahşet ya? Ya Moğollar bile bu kadarını yapamaz. Yani öldürmüşsün, bununla yetinmiyor, daha işkence yapmaya devam ediyor. Başka bir çocuğun kafasını taşla ezmişler, ezerek öldürmüşler. Başka bir çocuğun vücudunda 50 bıçak darbesi var. Çocuk öldükten sonra da saplamaya devam etmişler. Yani tam bir vahşet, barbarlık, yani yamyamlıktan da öte bir şey bu artık. Yani Moğol barbarları bile bu kadar yapmış değildi tarihte. Yani bu vahşet, şimdi bunlar IŞİD'i vahşi diyorlar, IŞİD'i eleştiriyorlar. IŞİD vahşetinden daha ileri bu. IŞİD kafasını kesip atıyor. Öldürdüğü adamı arabayla ezmiyor. Öldürdüğü adamı benzin döküp yakmıyor. O da vahşet, onu hoş görmüyoruz. Ama bunlar kendini iyi demokrat, özgürlük, demokrat ve barış, Demokrasi ve Barış Partisi adı altında bu vahşeti yapıyorlar. Bunların iki yüzü var. Gündüz külahlı, gece silahlı. Evet.
Hocam bugün geliyor musun?
Saldırıya uğrayan çocuk hani evini bastılar, şey yaptılar.
Evet.
Olay oluyor ya.
Evet.
Ölmeden sağ kalan bir çocuk anlatıyor, polisi aramışlar. Hatta sığındıkları ev onları kovalayan adamın eviymiş.
Evet.
Polisi aramışlar, iyi geceler deyip kapatmış polis.
Polis gelemiyoruz demiş. Tabii ki işte orada devletin kusuru var. Devlet vatandaşını koruyamamış. O devletin suçu. Tamam, onu kabul.